Sen de gel. Evet Ahsen iniyorlar şimdi, sıra bizde.
Biz en arkaya binelim.
Evet bak. Hadi gel bakalım, arkaya mı binelim? Ahsen sen babanla mı bineceksin, benimle mi?
Seninle.
Tamam gel biz beraber binelim. Gel. Gel, hangisine binelim? Şuraya gel. Şuraya binelim. Şuraya binelim. Hadi geç. Geç buraya. Buraya babamla. Abin otursun. Buraya da ikimiz. Tamam. Hayır, sen Asaf'ın yanına. Heyecanlı mısınız? Ahsen heyecanlı mısın? Ben de çok heyecanlıyım. Asaf heyecanlı mısın? <laughs> Ahsen neye bindik? Ahsen çok hızlı gidecek ya. Ahsen.
Şunu tak anne.
Takalım mı? Nasıl takacağız? Ha.
Şunu itsene.
Burayı itelim bir dakika. Yapamadım ben bunu. Evet şimdi emniyet kemerimizi de taktık bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gideceğiz, biraz sonra trenimiz başlayacak. Evet, çok heyecanlıyız.